12 yıl önce ölen adama iki kere otobandan, bir defa da köprüden geçiş ihlali yaptığı için cezai işlem uygulandı. Fıkra gibi olay Bursa'da yaşandı. Bursa'nın İznik ilçesine bağlı Çakırca Mahallesi'nde çiftçilik yaparak geçimini sağlayan Ali Akın'ın hayatı eve gelen ceza makbuzlarıyla kabusa dönüştü. 12 yıl önce vefat eden babası Şahin Akın'a ait 16K 323 plakalı traktörün iki kere otoban ve bir kez de 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden ücret ödemeden geçtiği için ihlal yaptığı gerekçesiyle cezai işlem uygulandı. Ceza makbuzunu eline alan Şahin Akın'ın oğlu Ali Akın şoka girdi.
Ya bana iki oldu ceza geliyor bundan işte bu traktörden.
Köprüden geçtiğin için.
Köprüden geçtiğim için iki oldu ceza geliyor.
Ne kadarlık ceza?
Bir kere 100 lira, 110, 100 bin şeyle geldi işte 100 lira geldi. Bir kere 71 lira geldi.
Traktör ne zamandan beri yatıyor?
7-8 seneden beri hiç çalışmıyor.
Kimin üstüne?
Babamın üstüne.
Peki ne diyorsun bu duruma?
<laughs> Ne diyeyim ya?
Ali Akın ceza için Altyapı ve Ulaştırma Bakanlığı'na itiraz dilekçesi verirken gelecek cevabı şimdiden merakla bekliyor.